Alak Suresi on dokuz ayettir. Sure, iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde birinci günde Mekke'deyiz. Manevi cehalet diz boyu, insani değerlerin birçoğu dibe vurmuş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manzara karşısında kayıtsız kalamıyor. Son beş yıldır Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına çıkıyordu. Kafası sürekli şu soruların cevabıyla meşguldü. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Nereden başlamalıyım? İşte ilk gelen ayetler bu soruların cevabı oluyordu. İşe okumaktan başlayacaksınız. Kainatı bir kitap gibi okuyacak, bu okumayla Rabbinizi tanıyacak, tanıma sevmeye, sevmeye sevdiği Allah'ı insanlara tanıtma ve sevdirme arzusuna dönüşecek. Sure bana ne diyor? Bütün zamanlarda İslam'ı en güzel şekilde temsil etmek istiyorsanız bunun yolu bilgi toplumu olmaktan geçer. Bilgi toplumu olmanın yolu da ilimlerin penceresinden kainat kitabını okumaktan geçer. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? İnsanın yaratılışını anlatan Alak kelimesinin insan gibi maddi manevi iki boyutu vardır. Maddi boyutu embriyo ve zigot anlamına gelirken manevi boyut da sevgi, bağlantı, ilgi, alaka manalarına gelir. Bu manaya göre Allah insanla ana rahmi arasındaki alakayı, bağlantıyı kurduğu gibi insanla evren arasındaki bağlantıyı da kurandır. Güneşle, havayla, suyla, kokuyla, sesle, meyveyle, sütle ve benzeri. Peki bu kadar bağlantıdan sonra insana düşen nedir? Her şeyde bağlantısını kuran, bütün ihtiyaçlarını karşılayan yaratıcı ile bağlantıya zarar verecek her şeyden sakınmaktır. Sure bana ne diyor? Allah'ın verdiği nimetlere bağlı yaşayıp da Allah ile kulluk bağlantısını kesmek, işverenle bağlantıyı kesip de maaş almaya devam etmeyi istemek gibi bir şeydir. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Kur'an okumak Allah ile insan arasındaki sözleşmeyi okumaktır. Kur'an Allah ile insan arasındaki yazılı sözleşmedir. Kur'an okumak Allah ile insan arasındaki sözleşmeyi okumaktır. Böyle derken bir benzetme yapmadan gerçeğin ta kendisini ifade ediyoruz. Bir sözleşmede iki husus vardır. Sözleşme maddeleri ve taraflar. Taraflardan biri şunları şunları yaparsan sana şunu vereceğim der. Taraflardan diğeri veya diğerleri de vaat edilen şeyleri kazanmak için biz de şunları şunları yapmayı kabul ediyoruz der. Allah ile insan arasındaki sözleşmede Kur'an sözleşmenin yazılı olduğu metindir. Allah vaat eden taraftır. Kur'an ve sünnet ölçülerinde yaşayanlara ebedi cenneti vaat eder. İnsanlara da vaat edilen şeyleri kazanmak için Kur'an'dan öğrendikleri mükellefiyetleri yerine getirmesi gereken taraftır.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleşmede insana sözleşmenin nasıl anlaşılıp uygulanması gerektiği konusunda örnek olan rehberdir. Günde kırk rekat namazda kırk defa okunan Fatiha suresindeki İyyâke na'budu ifadesi, ben bu sözleşmeyi okudum, anladım, şimdi gereğini yapıyorum anlamına gelen kavli ve fiili bir imzadır. Sözleşmeyi böylece tespit ettiğimizde ben Müslümanım demek, ben özgür irademle Allah'ın iradesine teslim oldum, artık istediğimi değil, isteneni yapacağım demektir. Allah ile insan arasındaki bu sözleşmeye uyanlar bir başka sözleşmenin daha farkına varırlar. Fıtrat Sözleşmesi. Bu sözleşmeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber veriyor. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Fıtrata altyapı dersek İslam o altyapının üstünde yükselen üst yapı oluyor. Bu durumda Müslüman olmak birbirini tamamlayan iki sözleşmeye göre yaşamak oluyor. Sure bana ne diyor? Kur'an'ı tarafı olduğun bir sözleşme gibi okuyor musun? Süreci inşa eden ayetlerden. on dokuzuncu ayet, on üç yıllık Mekke döneminin stratejisini belirliyor. Onlar size ne yaparsa misliyle karşılık verin denmiyor. Bu ayet üzerinden onlar ne yaparsa yapsın, siz kendi gündeminizden kopmayın ve kendinize yakışanı yapın deniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insan! Seni seven, sevgisini göstermek için ne ihtiyacın varsa, yaratan, yarattığı her şeyi senin hizmetine sunan Rabbinin adıyla oku. Okumaya kendinden başla. O, insanı maddi yönüyle rahim duvarına asılı olan alaktan, manevi yönüyle de sevgi ve alakadan yarattı. Kendini okuduğun gibi kendinle alakadar olan her şeyin yaratılış hikayesini de oku. Okuduğunda anlayacaksın ki Rabbin en büyük ikram ve kerem sahibidir. Onun en büyük ikramlarından biri de bilgiyi öğrenmenin ve aktarmanın sembolü olan kalemdir. O insana kalem ile yazmayı, yazdıklarını da gelecek kuşaklara aktarmayı öğretti. Yine bu ikrama bağlı olarak insana bilmediği şeyleri öğrenmeyi öğretti. Peki insan bütün bu ikramların kıymetini biliyor ve yaratılış gayesine uygun hareket ediyor mu? Maalesef hayır. İnsan azar, neden dersen? Bunun sebebi gerçekte birer emanet olan bilgi, servet ve güç gibi nimetleri kendinden bilip kendini kendine yeter görmesidir. Peki yeter mi? Hayır. Kesinlikle yetmez. Bir gün hayat pili biter, o zaman anlar ki dönüş Rabbinedir. Azanlar ne yapar? Bu konuda bir örnek var mı dersen, şu engelleyene bak. Adı Ebu Cehil olan bu gafil, namaz kılarken, dua ederken, yaptığı bütün ibadetlerle ümmetine model olan bir kulu zor kullanarak engelledi.
Bu zalim hiç düşünmez mi ya engellediği kişi doğru yoldaysa yahut insanlara Allah'ın razı olmadığı her şeyden sakınmayı öğütleyip tavsiye ediyorsa, bunların neresi yanlış? Ayrıca bu gafil dönüp de hiç kendine bakmaz mı? Ya kendisi yalan söylüyor ve doğrulara sırt çeviriyorsa? Ebu Cehil lafa gelince ben de Allah'a inanıyorum diyor. Peki o Allah'ın her şeyi gördüğünü bilmiyor mu? Sakın ha zannetmesin ki yaptıkları yanına kalacak. Eğer o bu çirkin davranışlarına bir son vermeyecek olursa onu saçından başından yakalarız. Yalan yanlış bütün kirli işlerini planladığı başından o zaman kimin kimi engelleyebileceğini görür. Eğer derse benim arkam güçlü, hiç kimse bana bir şey yapamaz, o zaman yandaşlarını çağırsın bakalım. Biz de onun gibilere muhatap olan cehennem zebanileri çağıracağız. Peki işin sonunda galip gelme veya kendisine vaat edilen o acı sondan kurtulma ihtimali var mı? Kesinlikle hayır. Ey Resulüm, sen sana yakışanı yap ve her şeye rağmen sabret. Vahyin rehberliğinde yoluna devam et. Ne olursa olsun ona ve onun gibilere boyun eğme. Tam bir teslimiyetle Rabbine boyun eğerek secde et ve razı olduğu şeyleri yapmak suretiyle ona yaklaş.